Öğrenci kalkıp paragrafı hallettiği noktada büyük bir çoğunluğu halletmiş oluyor. Çünkü devletin bizden istediği aslına bakarsan bu. Yani e, stres yönetimi, süre yönetimi. Hocam paragrafta ne ilgisi var? Detaylı zaten anlatacağız. Baktığında devlet bizden ne istiyor? Bilgiyi kısıtlı süre içerisinde stresimizi yöneterek kanıtlamamızı istiyor. Şimdi burada bilgi kadar elzem iki nokta daha var. Bunlardan bir tanesi süre yönetimi, diğeri ise stres yönetimi. Süre yönetimini bir düşünecek olursak devlet yalnızca, yalnızca demeyelim hadi. Tarihten, coğrafyadan elbet ki bizim süremizi çalıyor ama gayet yeteri kadar süremiz oluyor onlara. Rahatlıkla cevabı verebiliyoruz çünkü bilgi ağırlıklı dersler. Son ön lisans sınavında yorum yeteneği gerektiriyordu. Hızlı okumanın bu noktada ne kadar önemli olduğunu bizler zaten görmüş olduk. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar süre noktasında şunu diyebilir miyiz? Yani devlet, Ö S Y M daha doğrusu hazırlamış olduğu sınavlarda bizi genelde süre noktasında matematik ve paragrafta çok fazla zorluyor. Yani süremizin çoğunluğunu paragrafta kaybediyoruz ki öğrencinin paragrafta kaybetmesinin sebebi de son yıllara baktığımızda çok uzun paragraflar sormuyor adamlar. Anlam yoğunluğu yüksek olan paragraflar soruyorlar. Dolayısıyla sizler hızlı okuma yaptığınızda, doğru bir hızlı okuma yaptığınızda e, anlama yeteneğiniz de gelişecek. Süre noktasını biraz daha açacak olursak şöyle düşünelim. Devlet bizi matematik ve Türkçe'de paragrafta ciddi anlamda süre noktasında çok fazla yoruyor dedik. Eğer bizler paragrafı halledebilirsek, paragrafın doğru ders çalışması hızlı okumadır çünkü. Paragrafı halledebilirsek ne olmuş olacak? Süre noktasında ciddi bir rahatlamaya sebebiyet verecek. Bunun temel sebebi de şudur aslına bakarsanız. Sen hızlı okumayı Türkçe'de öğreniyorsun ama bunu problemlerde de kullanıyorsun. Bunu tarih kısmında da coğrafya kısmında da çok fazla kullanıyorsun ki anlama yeteneğin muazzam bir şekilde gelişiyor. Yani şunu diyebilir miyiz? Sen doğru ders çalıştığın noktada süreyi halledebiliyorsun. Tamam hocam, süreyi hallettik. Peki stres yönetimi? Stres yönetimini şöyle basit bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki mesela karşımda ekip arkadaşım şu anda oturuyor. Elinde telefonu var, çayı var. Rahat bir şekilde videoyu ben çekiyorum. O rahat rahat oturuyor kameranın karşısında. <laughs> Şimdi ben ekip arkadaşıma şöyle bir şey desem. Yayılmayı bırak, elindeki çayı bırak, bana şu şarj aletini ver desem. Şarj aletini bana verir değil mi? Ama ben desem ki toplamda beş saniyem var. beş saniye içerisinde o şarj aletinin benim elimde olması gerekiyor desem muhtemelen eli ayağına dolaşır. Hızlı bir şekilde vermeye çalışırken belki düşüp bir yerini sakatlayacak vesaire şeklinde bir örnek verelim. Şimdi şunu diyebilir miyiz yani sınav anında veya hayatın içerisinde bizim üzerimizde stres yaratan şey süredir. E sizler az önce hızlı okumayı doğru ders çalışmayla öğreneceğinizi anladınız. Süre stratejisini uygularsanız, doğru ders çalışmayla süre stratejisini uygularsanız bu cihette sizler stres yönetimini de sınav anında yapacaksınız. Yani sevgili arkadaşlar karşımızda bir kilit var. Bu kilidi çözmenin en en kolay yolu hızlı okuma diyebiliriz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım full yapma serisinin ikinci videosu paragrafta hızlı okumaya başlayabiliriz.
Şimdi sevgili arkadaşım, hızlı okuma nasıl yapılır bunu bir düşünelim. Sizi alıp buradan biraz geçmişe götüreceğim. Şimdi çocukluk zamanlarımıza bir geri dönecek olursak muhtemelen o e, Türkçe hocanız aklınıza gelecek ve size şöyle diyecek paragraf noktasında. Kelimeleri tane tane yavaş yavaş anlayarak okuyun diyecek. Doğru mu? Beynin düşünce hızı o kadar yüksektir ki sizlere yavaş yavaş tane tane bir şeyleri anlatmaya çalıştığımda muhtemelen dikkatiniz dağılacaktır. Mesela sıkıcı konuşan insanlara dikkat ettiğinizde yavaş yavaş tane tane konuşurlar. I, mı falan derler böyle. Dolayısıyla adam bunu konuşurken her bir kelimeye takılıp anlam çıkarırsın ve oturup hayal kurmaya başlarsın. Sıkılır, telefonla oynarsın. Doğru mu? Yani sizler gerçek hayatın içerisinden düşünerek paragrafa odaklanmanız gerekiyor. Şöyle düşünelim. Karşınızda bir paragraf var. Barış Hoca öğrencilerine hızlı okuma nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekiyordu. Barış Hoca aynı zamanda Team B K'nın kurucusu ve video üreticisiydi vesaire vesaire şeklinde bir program var. Şimdi öğrenci bunu tane tane okumaya çalıştığında YouTube'u gören öğrenci kelimelere tane tane odaklandığı için YouTube'u gören öğrenci hemen YouTube'la ilgili hayal kurmaya çalışıyor. İşte orada şarap içip uçurumdan düşen dayı aklına geliyor, buna gülmeye başlıyor vesaire derken paragrafın sonuna bir geliyor. Hemen Göksel o videoyu hatırladı bak. Öğrenci paragrafın sonuna bir geliyor, hiçbir şey anlamamış, oturup hayal kurmuş, dönüp tekrar okumaya başlarken bu sayede ne oluyor? Süre yönetimini sağlayamıyor, stres yapmaya başlıyor ve muhtemelen birçok matematik sorusunu veya tarih veya coğrafya sorusunu görmemiş oluyor. Peki hocam bunun çözümü nedir? Sevgili arkadaşlar bakın, beynin düşünce hızı yüksektir dedik, doğru mu? Şöyle düşünelim. Karşımızdaki paragrafı bu şekilde tane tane okuduğumuz noktada kelimelere odaklanıp hayal kurmaya başlıyoruz. Yani temel sıkıntı şu diyebilir miyiz? Bizler kelimeden anlam çıkararak, yani parçaya odaklandığımız için hayal kurup odaklanma problemi yaşayıp anlama yeteneğimizi düşürüyoruz. Eğer bizler kalkıp şunu yaparsak, parçadan anlam çıkarmak yerine bütüne odaklanırsak başarılı oluruz. Bu da süreç gerektiriyor. Sana ben bugün hızlı okumayı burada öğreteyim. Tamam, çok güzel. Sen bunu hemen uygulamaya başlayacaksın. Çok fazla yanlış yapacaksın ve moralin bozulacak. Moralin bozulmadan devam etmelisin. Nasıl yapacağız? Hemen örnek verelim. Şimdi mesela bizim ofis şu anda çok kalabalık. Çünkü çekim var, ışıklar karşımda, işte kamera karşımda, işte Göksel'in montu, benim montum, ne bileyim ajandalarımı koyduğum kutu vesaire vesaire, ışıklar, lambalar vesaire hepsi burada duruyor. Şimdi biz her gün çekim yaptığımızı farz edelim. Her gün bir saatte de burayı toparladığımızı farz edelim. Bir gün birisi gelip bize şunu desin. Ben size yarım saat sonra kahve içmeye geleceğim ve ben bunu her gün yapacağım. Her gün siz videoyu bitirdikten yarım saat sonrasında size kahve içmeye geleceğim. Böyle bir dengesiz adamla tanıştığımızı farz edelim. Bu adam her yarım saat sonra geldiğinde biz ofisimizi toparlanmış bir halde misafir ağırlanmak isteyeceğimiz için bir saatte rahat temizlediğimiz ortamı artık yarım saatte temizlemeye başlayacağız. Doğru mudur?
Peki bir saatte bir yeri tertemiz yapıyorsun. Yarım saatte yaptığın noktada o ne olur? Ee, bir saat kadar muhtemelen temiz olmayacaktır. Etrafta kırıntılar, döküntüler vesaire kalacaktır. Bu adam, bu manyak adam her gün kahve içmeye geliyor. Her gün yarım saat sonra geliyor. Biz her gün yarım saatte temizlemek zorunda kaldığımız noktada sevgili arkadaşlar, beyin hangi uzuv gelişmesi gerekiyorsa bu uzvu hızlandırıyor ve bir saatten sonra bir saatte temizliyormuşuz gibi yarım saatte temizlemeye başlıyoruz. Sizler paragrafta aynısını şimdi anlatacağım teknikle yaşayacaksınız. Hemen başlayalım. Bakın şimdi. Hocalarınız yıllarca karşınıza duran paragraf sorularını açtılar. Dedi ki evladım, yavrum, oğlum, kızım tane tane yavaş yavaş kelimeleri sindire sindire oku dediler. Doğru mu? Siz şimdi bunu bir kenara bırakın. Sanki paragrafı ilk kez okumayı öğreniyormuş gibi bu şekilde süreyi yönetmek adına çalışmaya başlayın. Karşınızda paragraf soruları var. Şöyle kalemimi alayım hemen. Team B K planlama defteri inşallah sizlerle olacak zaten. E, tahmin ediyoruz. E, Haziran'dan sonra baskıya girecek ve iki bin yirmi dört yılında artık güncel bilgileri vesaire buradan çalışabileceksiniz. Güncel bilgiler de değil yalnızca. Bunun yanında e, tarihte çıkabileceğini düşündüğümüz sorular, bunun yanında coğrafyada çıkabileceğini, vatandaşlıkta ve güncelde çıkabileceğini düşündüğümüz ki birçok öğrencimiz zaten sınavdan sonra şunu dedi. Hocam e, o zaman Team B K planlama defteri değil de direkt ekip arkadaşlarımızla birlikte oturup araştırmalar yapıyorduk. Çıkacağını düşündüğümüz şeyleri bizim öğrencilerimizle paylaşıyorduk ve hamdolsun e, soru yakaladığımızda gayet oluyordu. Artık bu tahminlerimizi defter haline getireceğiz. Aynı zamanda bir planlama defteri olacak bu. Yani gününüzü planlayacaksınız. Analizlerinizi rahatça yapacaksınız. Sizlere çok yardımcı olacak. Velhasıl kelam şimdi konumuza geri dönelim. Karşımda Team B K'nın planlama defteri var. Hemen aldım elime, karşımda bir paragraf sorusu var. Sevgili arkadaşlar ne dedik? Parçaya değil bütüne odaklanacağız. O yüzden kelimeleri ikişerli üçerli görüyorsunuz. Kelimeleri ikişerli üçerli görüp hızlı bir şekilde okuduktan sonra düşünmeden, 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 tekrar ediyorum düşünmeden cevabını veriyorsun. Hocam ne kadar düşünmeden dedin? Neden bu kadar önemli? Hemen anlatayım. Dikkat. Sen bunu yaptığında sol beyinle büyümüş bir nesil olarak sol beyin bize çok övdüler. Sol beyin mantıktır. Sol beyin olmazsa yaşayamazsın. Sol beyinli insanlar çok zekidir. Halbuki dünya üzerinde çok büyük işler başarmış insanlar genelde sağ beyinli, yani hayal gücü yüksek olan insanlardır. Sevgili arkadaşlar burada hayal gücü çok önemli. Oturup paragrafı çözüyorum diye hayal etmeyeceksiniz. Yanlış anlamayın. Şu şekilde çok önemli. Sol beyin sen iki üç kelimeyi bir arada görüp hızlı bir şekilde okuduktan sonra düşünmeden cevabını verdiğin noktada sana şunu diyecek. Barış ben hiçbir şey anlamadım. Dönüp tekrar oku. Sen diyeceksin ki hayır, birinci kural Barış Hoca söyledi, dönüp tekrar okumak yasak.
Şöyle mikrofonu da düşürmeyelim yanlışlıkla böyle artistik hareketler yaparken. <laughs> Sol beyin mantık üzerine çalıştığı için anlamayacağı hiçbir şeyin cevabını vermek istemiyor. Sana tekrardan seslenecek. Barış efendim diyeceksin. Bu kez diyecek ki en azından boş bırak. Çünkü anlamadığım şeyin cevabını vermek istemiyorum. Beyin yanlış cevap vermek istemediği şey. Mesela şöyle düşünelim. İnsanlar bazı noktalarda sizden farklı fikirleri savunabilirler ama onun o doğrusudur. Sana göre yanlıştır ama ona göre doğrudur. O yanlış yapmak istemez. Beyin bu mekanizmayla çalışır. Beyin ölüme bile yanlış olarak baktığı için korkar aslında. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şöyle düşünmeniz gerekiyor. Karşınızda anlamadığınız bir metini hızlı bir şekilde cevaplamak zorundasınız ve dönüp tekrar okumadan, boş bırakmadan. Peki neden hocam? Niye dönüp tekrar okumuyorum? Neden boş bırakmıyorum? Şimdi sevgili arkadaşım, dönüp tekrar okuduğun noktada şunu yapacaksın. Yıllarca hocalarının sana vermiş olduğu o yanlış telkinlerle tane tane yavaş yavaş okumaya çalışacaksın. Çünkü anlamaya çalışıyorsun. Bu senin hızının gelişmesini engelleyecek. Eğer sen paragrafı boş bırakıp geçersen stres altında olmadığın için beyin şunu diyecek. Oh be, yanlış yapmayacağım, boş bırakırsa benim işime gelir diyecek. Ama sen boş bırakmadan cevabı verirsen beyin şunu yapmak zorunda kalacak. Anlama yeteneğini geliştirecek. Tıpkı bana gelen misafirin sana her gün geleceğim demesi gibi. Bu benim üzerimde stres yarattı ve her gün ne yaptım? Yarım saatte temizlemek zorunda kaldığım için yarım saatte temizliğimi yaptım. Sizler bu uygulamaları yaptığınızda sevgili arkadaşlar ilk başta çok fazla yanlışınız çıkacak. Merak etmeyin, zamanla bu toparlanacak. Süreç çok zordur. Bakın e, yani bunu uygulamak, öğrenmek bunlar basit olan şeylerdir. Asıl zor olan sol beyni yönetmektir. O yüzden dedim sağ beyne burada çok ihtiyacımız var diye. Sen oturacaksın yirmi tane, kırk tane, elli tane bilmiyorum ne kadar paragraf çözüyorsan. Bunların belki yarısı yanlış çıkacak. Yanlış çıkması dolayısıyla da muhtemelen moralin bozulacak ve ertesi gün yapmayacaksın. Ama sana söz veriyorum. Otur bir buçuk iki ay boyunca bu uygulamayı yap. İki ayın sonunda paragrafa e, bu videonun altına muhtemelen şu yorumu yapacaksın. Allah senden razı olsun diyeceksin. Biz de içten yüksek bir sesle amin diyeceğiz. Dolayısıyla sevgili arkadaşım dönüp e, yine paragrafla ilgili bir video çekmiştik. Tabii o zaman biraz daha amatör çekimler vesaire yapıyorduk. Artık hamdolsun biraz daha kamerasıydı, ışığıydı vesaire biraz daha toparlamaya başladık. Daha profesyonel, daha anlaşılır, kendi öğrencilerime birebir karşılıklı veya online eğitimde vermiş olduğum eğitimin aynısını verdim. Oradaki öğrencilerin yorumları şu oldu. Sınavdan çıkıp gelen, Allah sizden razı olsun. Hızlı okumayı denedim, çok işime yaradı. Ee, öğrendim. Şu anda işte muhtemelen atanacağım ya da İstediğim puanı aldım şeklinde birçok yorum geldi. Hızlı okuma bizler için çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Ben nasıl ki ilk temizliğimi yaptığım zamanlarda bir saatte, sonra yarım saate düşürdüğümde etrafta kırıntılar, döküntüler kalıyorduysa tıpkı burada da aynısı olacak. Yanlışlarınız olacaktır ama lütfen pes etmeyin. Uygulamaya devam edin. Unutmayın, beynin alışamayacağı hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Derde sıkıntıya alışıyoruz yahu. Yani yanlışa mı alışamayacağız? Ki unutmayın, her zaman söylüyorum, süreçte yanlış yapmak doğru bir sonucun habercisidir. Sen buradan ders çıkarmayı biliyorsan, yani dönüp tekrar okumayıp boş bırakmıyorsan. Tamam hocam, bunu da çok güzel bir şekilde öğrendik. Peki matematikte biz analiz yapıyorduk. Yanlışlarımızı, boşlarımızı analiz yapıyorduk. E, paragrafta boş bırakmayacağız. Peki yanlışlarımızı nasıl analiz edeceğiz? Sevgili arkadaşlar, paragraf anlama yeteneği gerektirir. Dönüp anlama yeteneği için e, ekstra bir analiz yapmana gerek yok. Yani öğrenci oturup yanlış yaptığı şeyi tekrardan okuyup doğrusunu bulmaya çalışıyor. Bu noktada yine yavaş okuyorsun, yine hızın gelişmiyor. Dolayısıyla analiz yapmanı gerektirecek bir durum yok paragrafta. Elinizden geldiği kadar her gün düzenli bir şekilde sorularınızı çözün. Çünkü hızlı okuma dediğimiz yeti e, süreklilik gerektirir. Bir yeteneği kazanmak adına sürekli bir şekilde çalışmanız gerekir. Telkin şeklinde, yani süreklilikle başarırsınız. Dolayısıyla her gün paragrafınızı çözün. E, iki ayın sonunda rahatlıkla güzel netlere geleceğinizi düşünüyorum. Bu sorunları biz de yaşadık. Hatta ben hızlı okumayı Türkiye'nin en iyi hocalarından birisinden öğrenmiştim. Bu koçluk hizmetini yapmak adına hızlı okuma eğitimine gittiğim zamanlarda e, sınıf dört haftadan sonra mezun oluyordu. Sertifikasını alıp gidiyordu. Ben bunun için uzak bir şehirden gidiyordum. Sırf o sertifikayı o hocadan alabilmek için yahu gidiyorum. Hızlı okumayı öğrenemiyorum. Çünkü genelde biraz daha böyle nasıl desem bir şeyleri mantıkla çözmeye çalışan birisiydim. Ya, yanlış bir mantıkla daha doğrusu, böyle dersek bence daha doğru olacaktır. Yahu gidiyorum, adam paragraf sorusunu veriyor, yanlış yapıyorum. Ya da onlar paragraf sorusu değil de bir metin veriyor mesela, okuyup cevabını veriyorsun, hiçbir şey anlamıyorum. E, şunu fark ettim sonradan, adamı dinlemiyormuşum. Bir de yanlış yapmaktan korkuyordum, bunu fark ettim. Muhtemelen sizler de böylesiniz. O yüzden yanlış yapmaktan korkmayın. Süreci bizzat atlatmış şu an birçok öğrenciyle halen daha süreci yöneten birisi olarak söyleyebilirim ki hızlı okuma kapasite gerektiren bir şey değildir. Okuma yazman varsa bunu <laughs> rahatlıkla uygulayabilirsin ki muhtemelen okuma yazmanız da vardır diye tahmin ediyorum. O yüzden sevgili arkadaşım, hızlı bir şekilde videoyu kapatıp hemen paragrafı programına ekleyip günlük olarak ne kadar soru çözebilirsen bunu lütfen kırkın üzerine çok fazla çıkarmamaya çalış. Elinden geldiği kadar kırk soruyu kırk dakikada çözeceksin. Kelimeleri ikişerli üçerli görüp hızlı bir şekilde okuyup ne yapıyorsun? Dönüp tekrar okumadan, boş bırakmadan hızlı bir şekilde cevabı veriyorsun. kırk dakikayı sürekli kısıyorsun. otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmiye kadar düşüyorsun. Bir saatten sonra şunu fark edeceksin. kırk soruyu kırk dakikada çözdüğün zaman da ilk başta mesela diyelim ki on yanlışın çıktı. Bir süre sonra otuz beş dakikada on yanlışın, otuz dakikada on yanlışın, yirmi beş dakikada on yanlışın, yirmi dakikada on yanlışın olacak ve şunu fark edeceksin. Benim anlama yeteneğim gelişiyor. O yüzden sizlere tavsiyem teambk planlama defteri sizlerin zaten bu işine yarayacak ileride. Bunları güzel bir şekilde not etmeniz. Mesela bir aylık bir program düzenleyin. Bir ayın, e, diyelim ki bugün mesela pazartesi, ayın biri. E, ayın biri pazartesi karşısına mesela kırk dakikada şu kadar doğru, şu kadar yanlış yaptım. Bunları sıralayın. Neden diyorum bunu biliyor musunuz? Öğrenci geliştiğini fark etmiyor. Hala yanlış yapmaktan nefret ettiğimiz için e, geliştiğini fark etmiyor. Yanlış yaptığında hala morali bozuluyor. O yüzden sizlere tavsiyem ay sonunda bakın, göreceksiniz ki ilk yaptığınız paragraf sorularıyla son yaptığınız anlama yeteneği arasında muazzam bir fark var. Sevgili arkadaşlar, devlet süre ve stres yönetimini paragraf üzerinden yönetmemizi istiyor. Daha doğrusu bunu matematik üzerinden de yapabiliriz. Yani matematikte çok hızlanırsın ama bunu yapmak için çok ciddi pratik lazım. Paragraf bunun biraz daha hilesi oluyor hızlı okuma tabiri caizse. Dolayısıyla bu işin hilesini güzelce öğrenin. Süre ve stres yönetimini bu sayede sağlayın. Bizleri yine canlı yayınlarda vermiş olduğumuz eğitimler, soru cevap şeklinde sizlere katkı sağlamak adına yapmış olduğumuz canlı yayınları takip etmeyi Instagram'dan unutmayın. Aynı şekilde gelecek yeni videolar için de bizi YouTube'dan, niye gülüyorsun? Artık bunları söyleyeceğim. <laughs>
Ona gülmüyorum ya. Bir şeye bakıyorum da.
Tamam, bana odaklan. <laughs> O yüzden sevgili arkadaşlar, YouTube'dan da bizleri takip edip gelecek yeni videoları görmek adına bizleri takip edip abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. teambk ile kalın.